Omron'la Teknoloji Çözümleri programı kaldığı yerden devam ediyor. OMRON Ege Bölgesi Satış Müdürü Ege Ertürk'le konuştuk ilk bölümümüzde. İzmir yapılanmasından bahsettik şirketin ve daha çok hangi endüstrilerle çalıştıklarını anlattık. İşte o endüstrilerde ne tür çözümler sunduklarını konuştuk. Şimdi de Omron'un yine partnerlik yaptığı, işbirliği yaptığı ARCAN Makine konuğumuz Can İnam'la birlikteyiz, şirketin genel müdürü. Can Bey, sizi tanıyarak başlayalım. Hoş geldiniz bu arada. İzmirlerden buralara kadar geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
<laughs> Ee, biraz sizi tanıyalım.
Bugün stüdyodayız.
Evet, aynen.
Ağırladınız. Teşekkür ederim.
<laughs> Zaten sizin de ilk kaydınız değilmiş. Bu da, evet, bu da güzel oldu.
Evet, evet, doğrudur. Daha önceden de uzaktan katılmıştım radyo programınıza.
Evet.
Bugün de stüdyodayız.
Harika. Süper, çok sevindik. Şimdi önce biraz Can Bey sizi tanıyalım.
Tamam.
Profesyonel geçmişinizden bize biraz bahsedin. Kaç yıldır bu sektördesiniz, neler yapıyorsunuz?
Hı hı.
Sonra birazcık ARCAN Makine hakkında da konuşuruz. Buyurun, siz dinliyoruz.
Tamam. Ee, ismim Can İnam. Hı hı. ARCAN Makina'nın e, ortaklarındanım. Firmamız bin dokuz yüz seksen üç yılında kuruldu. Dolayısıyla bu sene kırkıncı yılımız. İlk başta yedek parça sanayine çalışıyorken sonra gıda makineleri imalatına geçiyoruz. bin dokuz yüz doksandan sonra makine imalatını artık tamamen makine imalatı yapıyoruz. Yedek parça imalatını bırakıyoruz.
Hı hı.
E, gıda ürünleri deyince de gıda deyince her şey içine giriyor. Bizimki şekerleme, çikolata şekerleme ürünleri üzerine makineler.
Oh, en sevdiğimiz kısım.
Evet. Bizim de sloganımız hayata tat veren makineler.
<laughs> Süper.
O yüzden de hani eğlenceli bir e, sektördeyiz. Hareketli aynı zamanda, dinamik, çünkü her zaman sizin de gidiyorsunuzdur, alışveriş yaptığınızda marketteki ürünler habire değişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de makine olarak onlara değişikliğe ayak uydurmamız gerekiyor.
Hı hı.
Sürekli değişimin içindeyiz biz de.
Hı hı. İzmir'de mi yalnızca yoksa başka yerlerde yapılanmanız var mı?
İzmir'deyiz. Doğrudur. Tek lokasyonumuz var.
Hı hı.
Ee, on bin metrekare kapalı alanda İzmir'deyiz. Ama iki sene önce Rusya'da da ofis açtık.
Hı hı.
İyi pazarlarımız Kuzey Asya bizim için güzel bir pazarımız. Rusya'da da ofisimiz var.
Hı hı.
Başka da hani başka yerlerde de yine ofis açmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Hayırlısı diyelim diyoruz.
Hı hı hı.
Yaklaşık yüzde doksan ihracatımız var.
Ben birazcık böyle baktım, bir aile şirketisiniz aynı zamanda, değil mi?
Doğrudur.
Hı hı.
Doğrudur.
Aile şirketleri de kalmadı çok fazla artık.
Şirketi kuran e, tarihçesini şöyle anlatalım. Esasında Allah rahmet eylesin babamız Orhan İnam, Ülker'in ilk teknik müdürü.
Hı.
Ülker'de çalışıyor Sabri Beylerle.
Hı hı.
Hatta ilk mühendisi de babam Ülker'in.
Hı hı. Hı hı.
Ankara fabrikası kuruluyor. Birlikte kuruyorlar. Sonra e, yollar orada bir şekilde ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra memleketine dönüyor İzmir'e. Arcan'ı kuruyor.
Hı hı.
Bizim de e, ondan sonra ikinci nesiliz şu anda devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Babamızın kaldığı yerden.
Hı
İlk ihracatımızı doksan, bin dokuz yüz doksan senesinde yapıyoruz İran'a.
Hı hı.
Ondan sonra devam ettirdik biz de.
Hı hı. Eğitiminiz ne üzerine Can Bey? Sonuç.
Ben makine mühendisiyim.
Hı hı hı.
Ee, abi kardeşiz.
Zaten <laughs> işin içindesiniz. Hı hı.
Annemiz de bizim e, başımızda. O finansla ilgilenir.
Hı hı.
İkimiz de makine mühendisiyiz. dokuz Eylül makineden mezun olduk.
Hı hı.
Dolayısıyla mesleğimizi kendimiz yaptığımız için seviniyoruz.
Ne güzel.
Çünkü babadan da hep gördük. Bizi stratejik olarak çok iyi şey yapmış. Araba yıkama bahanesiyle, araba kullanma bahanesiyle hep bizi işletmeye getirdi. Bir baktık bizim tek tercihimiz makine, makine mühendisi olmaktı. İyi ki de olmuş. Devam ettirdiğimiz için de seviniyoruz bu işe.
Endüstri işini sevenlerle daha da gelişiyor zaten.
Evet.
O yüzden bence ne güzel, ne mutlu ki e, mesleğinizi, içinde bulunduğunuz endüstriyi seviyorsunuz. Bu bir şans aynı zamanda. Madem e, durum böyle, bu işin içerisinden gelmiş ve kopmamış, severek devam eden biri olduğunuz için özellikle sorayım. Sektörünüzü biraz değerlendirir misiniz? Yani hani Türkiye ne durumda? Dünya ile rekabet açısından koşullar nasıl?
Bizim son senelerde zaten makine imalat sanayi çok popüler hale geldi ve kalitemizin de hep beğenildiği yurt dışındaki müşterilerden de fuardaki e, izlenimlerimizde de görüyoruz.
Hı hı.
Bu konuda İtalyanlar gibi Almanları mesela paketleme sektöründe İtalyanlar geçtiler.
Hı hı.
Yani eskiden hep makine deyince makine sanayinde Almanların bir ekolü vardı. Paketlemede İtalyanlar mesela Almanya'ya geçtiler.
Hı hı.
Şimdi orada onların hep sözü geçiyor. Türkiye'yi de bu şeyde düşünürsek eğer gayet güzel gittiği gözüküyor. Referanslarımız her geçen gün artıyor.
Hı hı.
Yani artık eskiden çekinerekten baktıkları makinacılara şimdi son dönemlerde görüyoruz. E bizim rakiplerimiz de oluyor ama onların kalitelerinin de arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bu bizim için sevindirici bir şey. İmalat sanayimiz makinede gayet güzel gidiyor.
İlerliyoruz yani.
Doğrudur.
Peki bu ilerlemede ya da işte geldiğimiz bulunduğumuz noktada o değişimi biraz konuşmak istiyorum ben. Bu otomasyon teknolojilerinin, gelişen teknolojinin sektörü nasıl değiştirdiğini, geliştirdiğini, dönüştürdüğünü düşünüyorsunuz? Ne gibi katkıları oldu sektöre?
E, şimdi fuarlarda hep şunu karşılaşırdık bundan on sene önce, on beş sene önce teknolojik olarak gerçekten e, servo uygulamaları, motion kontrolörler onlar yaygınlaşmamıştı.
Hı hı.
Sektöre gelmemişti. Bazı firmalarda vardı, bazılarında yoktu. Sonuçta elektronik donanım olduğunuz zaman illaki desteğe ihtiyacınız var. Kendiniz ithal edelim malzemeleri gelip deyip kuramıyorsunuz da.
Hı hı.
Şimdi bunların yaygınlaşması işin şeklini değiştirdi. Fuarlarda karşılaştırdığımız şimdi artık otomasyon ürünlerine Türkiye'de de destekleri, hatta onların bayilikleri de çok arttı.
Hı hı.
Şimdi hep fuarlarda gördüğümüz, yurt dışında fuarlarda gördüğümüz markaların birçoğu sektörde şu an Türkiye'de fabrika olarak bulunuyorlar.
Hı hı. Bu mutluluk verici bir şey tabii ki.
Evet, aynen.
Ve geliştirmeye de devam edecek bir şey bizi.
Doğrudur.
Peki e, Can Bey, ben şimdi birazcık e, Omron'la olan işbirliğinizle ilgili konuşmak istiyorum. Omron'la tanışmanız, işbirliğiniz nasıl başladı? Önce biraz ondan bahsedelim.
Tarih olarak bin dokuz yüz doksan sekizdi.
Bayağı eskiye dayanıyor.
Çok eskidir.
Hı hı.
Yani İstanbul'dan sonraki satış yaptıkları bir şey varsa bence İzmir'dir herhalde. <laughs> Oradan başlamışızdır. Çok eskiyiz. O yüzden ilişkimiz de hep Omron'la samimi oldu.
Hı hı.
Omron bize özel hissettiren bir firma kendimizi. doksan sekiz yılında da böyleydi. Biz daha önce, şimdi başka markalardan bahsetmeyeyim herhalde, hizmet alırken hep şeylerdi.
Hı hı.
Partner firmamız size yardımcı olsun. İşte onlarla uygulama yapalım. Kendileri ne satış için ilgileniyorlardı ne de devreye almayla ilgileniyorlardı.
Hı hı.
O yüzden Omron bize orada çok güzel bir ufuk açtı. Onlar makine imalatçısıyla ilgileniyoruz. Bizim müşterimiz sizsiniz diyordu.
Hı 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 hı.
Son kullanıcılar tabii ki olabilir ama ilk birinci müşterimiz sizsiniz.
Hı hı.
Onun e, şeyini hep gördük. İlgisini, alakasını hep hissettik. O yüzden şu anda da biz müşterilerimize de başka otomasyon ürünleri kullanalım dediklerinde de ya bizim standardımız, biz Omron'u hakimiz, Omron'u seviyoruz, Omron'u devam ediyoruz diyoruz.
Hı hı.
Bu birliktelik bazen yeni ürünleri kullanmada bazen şey yapabiliyoruz tabii. Yani ikinci bir alternatif ya da yeniliklere bakış için diğer firma markaları da geçelim diyoruz ama standardımız Omron diyebiliyoruz.
Omron standardından çıkmıyorsunuz yani.
İçimizde çok rahat o konuda. Öyle diyoruz.
Ee, bu arada şu dikkatimi çekti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladığını söylediniz.
doksan sekiz. Evet.
Şimdi burada benim dikkatimi çeken nokta şu. İşte Endüstri dört sıfır konuşuyoruz, otomasyon teknolojileri konuşuyoruz, işte yapay zeka konuşuyoruz, işte yazılımsal çözümlerden bahsediyoruz genel olarak, yani tüm sektörlerde. Siz bu dönüşümü yapınıza çok önceden o zaman entegre etmeye başlamış bir şirketsiniz.
Evet.
Ben bunu anlıyorum.
Doğru. Şeyde bin dokuz yüz doksan dörtte babamızı kaybettik trafik kazasında.
Hı hı.
Ondan sonra abi kardeş birlikte çalıştık.
Başınız sağ olsun.
Şu avantajımız vardı. İkimiz de çok gençtik.
Hı hı.
yirmili yaşlardaydık. O yüzden de her şeyi yapabiliriz diyorduk.
Hı, cesaret.
Cesaretimiz orada çok yüksekti.
<laughs>
O yüzden de şu anda bir şeyi değiştirmesi, köklü değiştirmesi bizi hiçbir zaman için korkutmadı.
Hı hı.
Yani yenilikten hiçbir zaman için şey yapmadık. Yani ne güzel konforu bulduk demedik. Biz hep kendimizi kaşıdık.
Hı hı.
Dolayısıyla bize ne kadar yenilik varsa ilk deneyenlerden de biziz. Mesela o şeydeki doksan sekizdeki üründe de Omron'la servo uygulaması, ilk servo uygulamasını, evet.
Tam onu soracaktım, biliyor musunuz? Yani, e, resmen aklıma okudunuz.
Tabii.
Diyecektim ki ilk aldığınız hizmeti hatırlıyor musunuz? Neydi? Ne sağladı?
İlk ürün servoydu.
Ne getirdi size?
Servoydu. Hatta pulse kontrollüydü. Yani o zaman motion diye bir şey yoktu. Motion kontrolör de yoktu.
Hı hı.
Pulse'la sürülen servo motordu. Biz Asenkron motor ya da doğru akım motoru, D C motorlar kullanırdık. Servo diye bir şey. Ya dedik istiyoruz bunu, evet bunu yapalım. İlk, yani İzmir'de belki ilk kullananlardanızdır servoyu da.
Hı hı. Nasıl bir e, peki gelişim ve e, değişim sağladı bu e, servo motoru kullanmaya başlamak? Omron'dan aldığınız hizmet?
Bizim orada sandviçleme makinemiz gibi bir şey vardı.
Hı hı.
Sandviçleme makinemizde iki bisküvi arasında marshmallow olan bir ürün.
Hı hı.
Orada sandviçleme yapan makinede bisküviyi bantın üzerinden alıp diğer kremalanmışın üzerine kapatması lazım. Dolayısıyla yükseklik ayarı lazım. Biz bunu asenkron motorla yaparken bizim hızımız yirmilerde kalıyordu. Daha yüksek hızlara kalktığın, çıktığınız zaman bisküviyi kırabiliyorduk.
Hı.
Çünkü fazla iniyor, pozisyonu gerçekleştiremiyordu.
Hı hı.
Servo motor var dediler. Dedik servo motor nedir? Dediler pozisyon kontrolü yapıyor bu motor. Allah Allah, nasıl yapıyor? Biz hız için bu işe geçmiştik.
Hı hı.
Onun etkisini gördük. Sonra da bizim o zaman kullanılan hiç ne ekran vardı ne bir şey vardı. Sadece butonlar, çevirmeli buton, basmalı buton, onlar kullanılıyordu. Makinede bir de ekran var dediler. Dokunmatik ekran.
Hı hı.
O zaman o tarafa geçtik. doksan sekizde Omron'la tanışmamız bu şekildeydi.
Hı hı.
O başarıya ulaşınca dedik ki tamam, doğru adresteyiz, devam edelim.
Şimdi siz hız e, maksadıyla aslında böyle bir çözümü tercih etmişsiniz ama e, bu tabii benim şahsi görüşüm.
Evet.
O hız beraberinde aynı zamanda, yani işleyen sistem beraberinde standartizasyonu da getirmiştir. Yani hani ürünlerin kırılmaması vesaire, biraz daha hızlı ilerlemesi. Bu anlamda rakiplerinizle de aslında bir noktada sizi öne geçirecek bir adım olmuş.
E doğrudur. Yani sonuçta avantaj sağlayacak olan şeyler bu makinenin daha verimli çalışması, daha hızlı çalışması.
Hı hı.
Dolayısıyla müşterinin de baktığı duygusal bir bağ kurmuyor. Daha çok nasıl kazanırım diye düşünüyor haklı olarak. Dolayısıyla biz de ona yetişmeye çalışıyoruz.
Peki sonrasında e, bu alandaki yatırımlarınız nasıl devam etti? Teknolojik anlamda soruyorum, yani Omron'la başka hangi çözümlerle devam ettiniz yolunuza?
Şöyle, bizim mesela servodan sonra artık bunun kullanılması pulse'le kontrol edilen bir şeydi. Yani dolayısıyla pozisyonunuzu hep biz siz şeye söylüyorsunuz şu kadar dön diye.
Hı hı.
Bu bize yeterli gelmemeye başladı. Artık poz-, motion kontrollere doğru gitmiş. İsmi o zaman bilmiyorduk. Ama biz bu sefer başka bir markayla bu işi yapalım diye düşünmüştük. Kulakları çınlasın Doğan Uğur, e, o zamanın genel müdürü dedi ki başka markaya sokamayız. Tekrar <laughs> dönmemiz lazım bu işe. Gitti Avrupa'da yeni yapılmış motion kontrolörü daha demo gibiyken ben bu ürünü götüreceğim dedi. Motion kontrolörü de ilk geldiğinde yine ilk kullananlardanız.
Hı Hı.
Motion kontrolünün de amacı birden fazla motoru birbirine senkronize edebilmekti.
Hı hı.
Bunu hani yeni teknoloji olarak hani geçişi bir de motion kontrolörde yaşadık bu işi.
Hı hı. Motion Control'ün e, yani ilk kullanıyor olmanın avantajı ne oldu sizin için peki? ARCAN makine için.
Birden fazla motoru birbirine senkron edebildik.
Hı hı hı.
Yani artık birbirine bağımsız değillerdi. Şimdi mekanizmada dişiler vardır. Dişler mekanik bağlantıdır. Bunları birbirine ayıramazsınız. Bu elektronikte de bize geldiği için inanılmaz avantaj sağladı. Yani biz artık dişli ve mekanik aksamı azalttık makinamızda.
Hı.
Dolayısıyla artık daha hızlı makine yapabilir hale geldik. Daha az maliyetle makine yapabilir hale geldik. O yüzden.
Tabii daha az maliyet <laughs> günümüzün de en önemli konu başlıklarından biri. Bununla ilgili olarak aslında şey devam etmek istiyorum ben. Omron'la olan çözümlerinizden biraz daha bahsetmek istiyorum, işbirliğinizden. Farklı ne gibi çözümlerle çalışıyorsunuz Omron'la? Böyle kısaca bir giriş yapalım, sonra bir araya gideceğim, döndüğümüzde devam edelim.
Yani bizim şu anda H M I'larımız, P L C'lerimiz, ısı kontrollerimiz, ağırlık, load cell uygulamalarımız, motion kontrollerimiz, hemen hemen bütün Omron uygulamalarını yaptık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece robot uygulamasında şu anda fırsat aradık, fırsat kolladık. Daha çok paketleme kısmı onu şu anda ağırlıklı kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim proseslerde robotu uygulama fırsatı bulamadık.
Hı hı hı.
Onlarla bakıyoruz. Teklifler verdik, pahalı kaldığımız yerler oldu. Kullanamadığımız şimdi kamera ve robot tarafı var.
Robot kısmı var. Tamam, onu e, döndüğümüzde konuşalım.
Tamamdır.
E, Omron'la teknoloji çözümlerinde kısa bir araya gidiyoruz.